Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sonuç Yayınları'nın hazırlamış olduğu D M serisinin yedi numaralı denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım coğrafyada neler sorulmuş. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda bir topograf haritası vermiş bize. Yani bir izohips haritası. Aşağıda bir yöreye ait topograf haritası verilmiştir. Buna göre numaralandırarak gösterilen noktalardan hangisinde orografik yağış oluşumunun, oluşumunun daha fazla olması beklenir? Şimdi bize bir de yön oku vermiş. Tamam, yön kuzey. Deniz burada. Şimdi orografik yağış nasıl bir şey arkadaşlar? Öncelikle onu bir bilemek, bilmemiz lazım. Yoksa yapamayız bu soruyu. Şöyle bir şurada bir deniz olması lazım. Tamam. Denizden şöyle yükselen bir dağımız olması lazım. Bir de yükselti olması lazım. Denizden gelen hava bir dağ yamacı boyunca yükselecek ve bölgeye yağış bırakması lazım. E bu da nerede olur arkadaşlar? Eğrilerin, yani izohipse göre eğrilerin sık geçtiği denize yakın alan arkadaşlar. Tamam, eğrilerin sık geçtiği denize yakın alan. Nerede? Bakın bakalım, dört numara olur mu? Olmaz. beş yok. üç değil. iki numara dağın arka tarafında yer alıyor arkadaşlar. Yani şurası iki numara ise şurası da bir numaradır. Yani burada o zaman orografik yağışlar en fazla, daha fazla nerede olması beklenir? bir numaralı seçenekte olması beklenir arkadaşlar. Evet. Gelelim yedinci sorumuza. Şöyle. Evet, yedide bir dünya haritası verilmiş arkadaşlar. Dünya haritası ile alakalı dünya nüfus yoğunluğu haritası verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi nüfus yoğunluğu kilometre kare, yani kişi başı on yirmi dört olan bölgenin içerisinde yer almaz demiş arkadaşlar. Şöyle biraz yaklaşayım. Görün. Ona göre bakalım şimdi şöyle yaparsam. Tamam, haritaya yaklaşayım biraz da. Tamam. Şimdi mesela on yirmi dört neymiş arkadaşlar? Şu. Bakınız şu on yirmi dördü ifade ediyor. Yani şu sıfır dokuz. Şimdi bak sıfır dokuzlara bir bakalım mesela sıfır dokuzda kim var? Bak şimdi Rusya var. Grönland var. İşte Kanada var. Ya sıfır dokuzda kim var? Avustralya var. Sonra mesela nüfusun yoğun olduğu bölge. Kim burası? Hindistan. Hindistan. Şimdi bana nereyi soruyor aslında? Şu bölge. Yani mesela nereyi soruyor? Şu Brezilya. Tamam, Brezilya'da. Şurası neresi? İşte Arjantin arkadaşlar. Ee, Arjantin, Şili, Peru. Şurası neresi? İşte Cezayir. Ee, şu bölgede kimler var? İskandinav ülkeleri. Ee, sol baştan sayıyorum. Norveç, e, İsveç ve Finlandiya yer alıyor arkadaşlar bu bölge içerisinde. Şimdi bakalım bir hangisinde yer almaz? Şimdi Brezilya arkadaşlar. Brezilya bunun içerisinde mi? Evet. Norveç, evet burada yer alıyor. Yeni Zelanda. Nerede bu Yeni Zelanda? Hah, burada arkadaşlar. Yeni Zelanda'da on ile yirmi dört içerisinde yer alıyor mu? Evet, yer alıyor. E, Cezayir. Ha, çizmişim Cezayir'i. Evet, Cezayir'de yer alıyor. Bu arada Suudi Arabistan yer alır.
Ee, Sudan yer alır. Ayrıca Sudan bölündü arkadaşlar. Şurası Güney Sudan olarak bölündü ikiye. E burada hangisi yer almıyor? Kanada yer almıyor. Kanada'da e, neymiş arkadaşlar? sıfır dokuz arası düşüyormuş arkadaşlar. Evet, geçelim sekizinci sorumuza. Evet arkadaşlar, sekizde ne diyor? Coğrafya öğretmeni Meral Hanım eksen eğikliği konusunu anlattıktan sonra dünyanın aşağıdaki konumuna ait görseli tahtaya yansıtmış ve öğrencilerden yaşanan bu tarihle ilgili yorum yapmalarını istemiştir. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle bakın, elinizi kapattığınız zaman en çok gündüzü nereyi görüyorsunuz arkadaşlar? Kuzey yarımküreyi görüyorsunuz. Yani bu tarih yirmi bir Haziran'dır. Bunu unutma. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları nereye dik gelir? Yengeçe. Yani yirmi üç yirmi yedi kuzeye. Kuzey yarımkürede şöyle diyeyim, K Y K'de ne başlar? Yaz. K Y K'de gündüzler nasıl? Uzun arkadaşlar. Bu ifadeyi çıkartabilirsiniz. Kuzeye doğru gidikçe gündüz süresi artmıyor mu? Bak artıyor. Güneye gidikçe gece süresi artıyor. Şimdi bakalım öğrenciler ne cevap vermiş? Evet. Alper demiş ki güneş ışınları Oğlak dönencesine dik gelmektedir. Olur mu Alper? Güneş ışınları nereye dik geliyor dedik? Yengeçe dik geliyor. Yanlış. Tuna yirmi bir Haziran tarihi yaşanmaktadır. Aferin Tuna. Doğru cevabı vermiş arkadaşlar Tuna. Doğru. Ezgi. Güney yarımkürede gece süresi gündüz süresinden kısadır demiş arkadaşlar. Hayır, yani tarih neydi? yirmi bir Haziran demişti Tuna, değil mi? Bu doğru. Şimdi güney yarımkürede gece süresi gündüz süresinden kısa değil arkadaşlar, uzundur. Çünkü güneye doğru gidildikçe gece süresi artacaktır. Bunu unutmayın. Tamam. Kim? Barış. Yanlış. Bu arada Alper yanlış. Ee, pardon, Ezgi yanlış arkadaşlar. Ezgi. Ee, Tuna doğru. Barış'a gelelim. Bu tarihten sonra Kuzey Yarımkürede gündüzler kısalmaya başlar. Evet, aferin Barış, doğru. Yani buna ne diyoruz arkadaşlar? Gün dönümü ifadesini veriyoruz. Artık bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya. Nereye kadar? yirmi üç Eylül'e kadar. yirmi üç Eylül'de ne oluyor? Eşitleniyor. yirmi bir Aralık'ta ne oluyor? Artık e, en uzun gece yaşanmış oluyor. Tamam. İlayda ne demiş? Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlar. Evet doğru. Aferin İlayda'ya da tebrik ediyoruz. Buna göre hangi öğrenciler yanlış yorum yapmıştır? Kim yanlış yapmış? Ezgi ile Alper yanlış yorum yapmış. Şıklarda bakıyoruz. Ezgi, Alper'i arıyoruz ve D'de buluyoruz, işaretliyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim dokuzuncu soruya şöyle. dokuz. Ne diyor dokuzda? Nüfusun ekonomik kalkınmada önemli bir üretim faktörü olduğu gerçeğine karşın aşırı nüfus artışı bazı sorunlara yol açtığı yadsınamaz bir gerçektir. Buna göre aşağıdaki hangisi aşırı nüfus artışının yol açtığı sorunlardan biri değildir demiş arkadaşlar. Aşırı nüfus artarsa beslenme gıda yetersizliği artar mı? Artar. Gelir dağılım dengesizlik olur mu? Olur. Doğal kaynak tüketimi artar. Düzensiz kentleşme, çarpık kentleşme ya da gecekondulaşma artar mı? Artar. Üretim alanlarının artması, evet üretim de artar mı? Artar. Lakin bu sorun değildir.
Olumlu bir sonuçtur arkadaşlar. Yani hepsi var lakin bize sorunlardan değildir diyor. Sorun değil. Bunlar sorundur arkadaşlar. Şöyle A, B, C, D. E, bunlar sorunken E olumlu bir şey, sorun değil. Tamam. Gelelim onuncu soruya. Şöyle dünya haritası verilmiş bize. Bu dünya haritasında ne var? Evet, kanallarla, boğazlarla alakalı. Güney Afrika Cumhuriyeti Johannesburg Üniversitesi Coğrafya Bölümü Öğretim Görevlisi Profesör Solomon, Afrika kıtasının kıyı özelliklerini incelemek üzere tüm kıtanın kıyılarını gezmiştir. Profesör Solomon'un inceleme güzergahı aşağıdaki su yollarının hangisi bulunmaz? Şimdi Johannesburg'dan başlamış arkadaşlar bu adam. Şimdi şuradan şöyle gittiğini varsayalım. Şimdi şuradan öncelikle nereye varacak burada? Varacaktım. Nereden başladığını varsayalım. Ümitburnu. Yani başladı. Devam ediyor. Şurası ne? İşte Gine Körfezi. Yazalım. Gine Körfezi. Devam etti. Hop şuraya geldi. Burası neresi? Cebeli Tarık Boğazı. Cebeli Akdeniz'den geçerek şurada bir kanalı buldu. Kanalın adı ne? Süveyş kanalı arkadaşlar. Devam ediyor. Kızıldeniz. Şu alan. Kızıldeniz'den geçecek. Şuradaki nereye? Babül Mendeb Boğazı. Şöyle güzelce yazalım bari. Babül Mendeb Boğazı. Tamam. Babül Mendeb Boğazı'na geldi. Devam ediyor şuradan şöyle. Şurada arkadaşlar. Burası Mozambik ya da Madagaskar. Yani ikisinden birisi. E, Mozambik Boğazı ya da Madagaskar Boğazı'ndan geçerek tekrardan Johannesburg'a gelecek. Mozambik kanalı demiş. Şimdi aslında Mozambik kanalı değil mi? Mozambik Boğazı diyelim. Doğru. Babülmendep Boğazı doğru. Hürmüz Boğazı'ndan geçtik mi? Geçmedik. Cebel Tarık Boğazı'ndan geçtik. Süveyş kanalından geçtik. E nerede bu Hürmüz Boğazı arkadaşlar? Şurada bak bak. Şurası Hürmüz Boğazı. Şöyle doldurayım burayı. Burası Hürmüz Boğazı. Yani Hürmüz. Evet, burada doğru cevabı ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.